Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kayra. Bugünkü videomuzda baştan sona Bedwars serimizin ilk partı olacak bu videomuz. Ve arkadaşlar ilk partta sizlere sandıksal, marketsel ve başlangıçsal şeyleri Bedwars'ta göstereceğim. Yanda bezler vesaire var. Onların yataklarını kırıp adamları eleyeceğiz. Öldürüp elenebiliyor yatakları kırıldıktan sonra. Neyse arkadaşlar, bunları böyle aldıktan sonra genelde 12 demir 3 altından sonra çıkıyor insanlar. Markete sağ tıklıyorum ve marketimiz açıldı. Burası sizde boş olabilir. Blokları, kılıçları vesaire buradan alabilirsiniz. Hızlı alıma eklemeyi de falan göstereceğim. Arada yan taraf noob, noob çıktı arkadaşlar. İşimize gelir. Mesela yünü ekleyeceğiz. Başka blok eklemeyin. Yünü shift sol tık yapıp şuraya ekliyorum. Ve gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde buradan alabiliyorum. Onun dışında su ekleyelim. Shift sol tık şuraya ekleyebiliriz. Altın elma ekleyelim. Şuraya ekleyelim. TNT ekleyelim şuraya. Sonra ne ekleyebiliriz? Ateş topu şuraya ekleyebiliriz. Sonra kazma, balta şu şekilde ekleyebilirsiniz. Onun dışında kılıçları ve setleri de ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Genelde demir set kullanılmıyor arkadaşlar. Bu yüzden bu arada bir şey almak için sağ tıklıyorsunuz. Buradan da sol tıklıyorsunuz. Bu şekilde envanterinize geliyor. Ben genelde buradan alıyorum. O yüzden size de hızlı alımı öneririm. Benim hızlı alımımı SS alıp oradan aynı düzeni yapabilirsiniz. Arkadaşlar şimdilik seti almayacağım. Şöyle blok falan alacağım. Adamlara rush yapacağız. Bu arada rush'ın diğer bölümleri gelecek. Sağ tıklıyorum. Sonra buraya atmak için shift sol tık yapıyorum. Gördüğünüz gibi gitti. Bunları da aynı şekilde yaparsam oraya gitmiş oluyor. Almak için de shift sol tık, shift sol tık, shift sol tık yapıyorum. Atmak için de aynı şekilde. Mesela bunu 9'a alalım. Gördüğünüz gibi 9'a geldi. Sonra mesela E'ye bastım. Pusula shift sol tık yaptım. Buraya attım. Bunları da buraya atabilirsiniz. Envanterinizde gözükmesin diye. Aşağıda gözükmesin diye. Onun dışında bunları genelde Ender sandığına koyuyoruz. Bu arada konuşamıyorum. Neyse bu adama bir gidelim. Onun dışında diğer şeyleri de göstereceğim. Set alabilirsiniz. Yükseltme alabilirsiniz. Yani elmas vesaire. Onları da diğer bölümlerde göstereceğim zaten. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada videoyu da like atarsanız sevinirim. Oh, çok güzel yaptık ha. Şunu yiyelim. Allah, bir dakika. Arkadaşlar oha, bu arada bu hack mi lan? Nasıl vurdu bana öyle? Yok değilmiş. Noob, oha. Kanka ne yaptın sen ya? Arkadaşlar buna bir spam kill kasmamız yok mu?
Bu arada. Lan kırsaydın ya kırmızıyı. Oğlum. Allah Allah. Ha, kırmış mı? Kırmış, tamam. Neyse arkadaşlar, diğer parta geçelim. Detayları da bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, ikinci partla karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar başlayalım artık. Yani salaklıktan bıktım yani, salaklıktan derken noobluktan. Öyle noob olunca salak oluyor bazı insanlar, ondan dedim. Neyse arkadaşlar, 12 demir 3 altınımızı alalım. Gördüğünüz gibi aldık. Sağ tıkladım. Yünlerimi alıyorum. Suyumu alıyorum. Sonra mesela suyu koymak istiyorum. Açtım sağ tıkla. Shift sol tık yaptım. Bunu da envantörden 2 almak istiyorum. 2 aldım. Gördüğünüz gibi bu kadar. Sağ tıkla blokları koyarım. Sol tık basılı tutarsam kırarım. Bu şekilde mantıklı bir şey. Bu arada yatağın üstüne koymak istiyorsanız şu şekilde. Shift sol tık yaparsanız koyabiliyorsunuz. Bu kadar da arkadaşlar, video bu kadar. Yani çok kolay bir şey. Bunları buraya attım. Mesela 3'e almak istiyorum. 3'e bastım. Shift sol tık yaptım. Geri attım oraya. Bu kadar da arkadaşlar. Yani beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Çok konuştum ya. Çok konuşuyorum lan ben. Bu arada GPS'imi görebilirsiniz. 3 GPS'de speed bridge yapabiliyorsunuz. Gerçekten mükemmel bir şey. Atlayabilir miyim oraya?
You turn my sorrow.